Merhaba arkadaşlar, ben Emre, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sezon üçte ekko nasıl oynanır göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğimde ekranda göstereyim, elektrik berrunu aldım. Ekko şu anda çok fazla midde popüler olmasa bile kastığı zaman çok saçma bir şekilde tek atabilen bir şampiyon. Ufak bir takasa gireyim. Bakın iki levelde burada hasarı gördünüz. Aranızda hiç Ekko bilmeyenler de olabilir. O yüzden karakteri anlatayım. İlk olarak pasiften bahsedeyim. Pasifimiz sayesinde üçüncü vuruşumuz fazladan hasar vuruyor. Bakın iki tane işaret oldu. Üçüncü yaparsanız patlıyor böyle. Rekabeti falan da kazanabiliyorsunuz. Bakalım dönecek mi? Q'sunu yemezsem sıkıntı olmayacak. Minyonlara gitti o. Tamamdır, güzel oynadım. Bir kere vursaydı alacaktı beni. Zed'i kestikten sonra minyonları ittirdim. Base atıp hemen geri geldim. Karamür aldım. Ekko gibi hareketli şampiyonları Karamür almaya çalışın. Yani kasmanız kolay olabilir. Çok güzel vurmuyoruz mu ya? Adam şu an ne olduğunu anlamıyor galiba. altı levelde kesme ihtimalim var. Tabi Zed de beni kesebilir. Kendim patlattım. Tuş durum olsa alacakmışım. Büyük ihtimalle birazdan ölecek. Bakalım yaklaşacak mı? Çok rahat aldım. Zed'de kapışmaktan yetenek anlatmayı unutmuşum. En son pasiften bahsetmiştim. Hemen Q'muzu anlatayım. Q'muz sayesinde hasar veren bir cihaz fırlatıyoruz. Böyle göstereyim. Birimlere çarptığı zaman hasar vurup yavaşlatıyor. Ve pasifi tetikliyor. Bakın iki tane oldu. Yani giderken bir kere hasar vuruyor, gelirken de bir kere hasar vuruyor. Ardından bir kere normal vuruş yaparsanız pasif direkt patlıyor zaten. Yaklaşamayacağım galiba. Şuraya vartayım. W'muzdan da bahsedeyim. W'muzun pasif ve aktif var. Pasif olarak eğer ki karşıdaki birimlerin canı yüz otuzun altındaysa fazladan hasar vuruyorsunuz. Aslında Ekko'nun tek atmasının sebebi bu oluyor. Rakibin canı azsa anlık bir hasar oluyor, bir anda patlıyor. W'muzda ise şöyle bir menzilin içinde zaman küresi gönderebiliyoruz. Belli bir süre sonra oluşuyor. Oluştuktan sonra içine girerseniz kalkan kazanıyorsunuz. Eğer şampiyonlar da varsa sersemliyorlar. Yani W karşıdaki adam görmeden atmak lazım. Ya da arkasına atmamız lazım. Patlattım, rün de patladı. Canından fazlasını aldım. Sürekli bu şekilde dalmaya çalışıyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Rün falan da patlıyor. Bir altı beklerken E'den de bahsedeyim. E'miz sayesinde atılıp hasar vurabiliyoruz. Dolayı birlikte kullanırsanız dönecek mi? Pasif patlatabilirsiniz. Dönmeyecek galiba. Güzel hasar çıkardım. Bakalım kaynağı alabilecek miyiz? Tamam, kaynağı aldık da Zed de bizi aldı.
Güzel, flash'ını aldık en azından. Dede şu anda bir kere ölsem bile öndeyim. Direkt şöyle dalayım. Ben bunu almak istiyorum. Büyük ihtimalle öldü. Buradan kalkanı da kazanalım. Tam zamanda kestim. Minyonları kaçıracak. Şimdi hemen Q'mla lane'i de ittireyim böyle. Bakın minyonları ittirmesi bayağı kolay oluyor. Direkt pasifimiz devreye giriyor. P'mizi kuleye falan da kullanabiliyoruz. Belki bunu söylemeyi unutmuşumdur. Galiba en son ultimiz kaldı, anlatmayı unuttum ama zaten görmüş oldunuz. Ultimiz bekleme süresinde değilken, yani böyle aktifken arkamıza bir kopyamız çıkıyor. Bizim dört saniye önceki yerimizi takip ediyor. Ulti bassaydım geri dönecektim. Can kazanacaktım. Adama da hasar vuracaktım. Warwick bunu almamız lazım ya. Hiç sıkıntı olmadı gibi. Kalkan kazandım. Zed'i alabilecek miyiz? Ultim var. Ama Kayn de benim içime girebilir. Ben bunları denemek istiyorum. Tamamdır. Kayn'ın flash'ını aldık. Zed bana ultisini kullanmıştı. Yani ulti farkından alma ihtimalim var da. Enerjisi falan var. Bir gölgesini almak lazım. Direkt üstüne atlayıp E Q yapsam ne olur? Ama çok geride. Bakın direkt kaçtı. Pasif patlatsam büyük ihtimal alırdım. Şöyle bir alayım. Çok iyi, Q'muzu aldık. Minyonları da ittireceğim. Ultiyi de bu şekilde kullanmaya çalışın. Yani kopyanız adamın yanına gittiği zaman direkt basabilirsiniz. Ama bir anda böyle tek atabilirsiniz. Şimdi alttan Samira falan geliyor. Bir tane stack alayım, hemen base'e gideceğim. Base atıp geldim. Füze kemer bitirdim. Bir de silah sopuşları aldım. Kanka hasarım bayağı fazla olacak. Hemen göstereyim. Şöyle atılabiliyorum. Patlattık da geri mi döneceksin? Ben kalkanımı kazandım. Ama kaçmasan daha güzel olacak ya. Şimdi ultim bekleme süresinde almam da zor galiba. Bununla minyonları almaya çalışayım o zaman. Ultimi beklersem bence alabilirim. Böyle uzaktan dürtmeye çalışacağız. Tepeden kan gelmiş. Umarım flash'ı falan yoktur. Bir anda dalmasını istemiyorum. Bizim bot gelecek mi? Diyeceğim de bot yokmuş ki, tek Samira varmış. Acaba Samira'yı keser miyim? Kalkayı falan var. Gel buraya. Az daha ölecektim ya. Şansım varmış. Q'm gelsin, bana yetmiyor şu an. Şunları aldıktan sonra hemen base'e gidip geri gelelim. Base atıp pırıltı aldım. İkinci olarak Lich puan'a gideceğim. Anlık hasarım yüksek olmasını istiyorum. Yani ele atladığım zaman yüksek bir hasar çıkarabilirim.
Ultime beş saniye var. Kalkan kazanalım buradan. Ultimiz geldi. Ölmen gerekiyor ama. Şimdi Q'mla alacağım. Hemen şöyle alayım. Panikte yapmadık zaten. Şurayı ittirmeye çalışayım. İttirirken de sizden ufak bir isteğim olacak. Bana destek olmak isterseniz alttan videoyu beğenip kanalda abone olabilirsiniz. Her gün saat altıda video paylaşıyorum. Bunları kaçırmamış olursunuz. Destek olanlara da teşekkür ederim. Mid kulesini açtım. Topta bir anda kapışma çıktı. Haritadan fark ettim. Bir gidelim uğrayalım. Şurayı patlatalım ya. Çok iyi. Altınımızı da aldık. Ekko'da böyle sürekli gezmeye çalışın. Çünkü çok hareketli bir şampiyon. Yani eğimizi duvardan falan da geçebiliyoruz. Zaten eyle vuruş yaptığınız zaman da yüksek bir hasar çıkarıyorsunuz. Hiç puan bitmişim bitmiş. Hemen gidip bunu da alayım. Hemen bir de geldim. Bizim Aatrox kesmeye mi çalışıyorsunuz? Oha, tek attık kaynaya. Hiç puan sayesinde böyle oldu. Bunu da ben alsam güzel olacaktı. Gerek kalmadı. Mid'de kill kalmadığı için ben de hemen bota gittim. En azından milyonları alalım. Boş boş durmamış oluruz. Ama bak Q'mu engellersen olmaz ki. Yok ettim. Çok sıkıntı olmadı gibi. Samira'yı bir anda oyundan sildik. Ama o da bizi alabilirdi. Kayn'la Zed bana sıkıntı olabileceği için üçüncü olarak Zhonya'ya gideceğim. Altı yaşlanıp da geldim. Serhat aldık bunu. Yüze kemerim de var. Her türlü öldü bence. Hadi şöyle direkt alayım. Samira'yı birebir de keser miyim? Taşları falan var. Beni bayağı bir zorlayabilir. Şu tarafa gitmiş olabilir. Acaba nerede? Çok rahat aldım. Tabii Q'm gelmese alamayacaktım. Samira'yı kestiğim gibi de hemen base attım. Sonunda Zhonya bitti. Normalde hasarım etmese direkt Rabadon'a gidecektim de. Zaten ne kadar fazla vurduğumu gördünüz. Yani sadece Q ve M'le A D C tekleyebiliyorum. Tabii şu an Rabadon'a gideceğim. Hasarımı daha da arttıracağım. Keselim mi bunu ama kaçacak buradan. Şu an kaçamaz. Warwick zorlayabilirdik ya. üç vuruş yaptım, yok oldu. Aa, ben Zhonya basmışım. ikideymiş Zhonya. Yanlışlıkla bastım. Aklınızda da bulunsun, diğer A P karakter gibi Ekko'nun da tek sıkıntısı manası oluyor. Yani sürekli yetenek kullandığım için mana yetmiyor. Bize mavi gerekiyor. Burası wardlıymış. O zaman şuradan kaçayım. Ölmek de istemiyorum. Şu anda üstünde bin gold var. Maviyi kim aldı? Kimse almamış. Bunu hemen bir alayım. Ben yine kill almaya çalışacağım arkadan. Zaten suikastçıyız. Yani Ekko ile böyle fırsat aramaya çalışın. Direkt önden falan girmeyin. Bakın direkt aynı patlattım. Ben tek emle kesebiliyorum.
Peki bunları alabilecek miyiz? Geriye çıkayım. Benim bunu almam lazım ki. Yok, bu hasar almıyor. Bir şeyler olmuş otobüse. Tamam, şu an aldım. Euro'yu da keseceğim. Zaten Zhonya'mız var ama ölme ihtimalim de var. Pike alır mıyız onu da? Çok iyi. Pasif patlatmasam ben ölebilirdim. Bu şimdi büyük ihtimalle son fight olacak. Yeniden pozisyon aramaya çalışacağım. Oraya falan dalmayacağız. Hedefimiz Samira olacak. Çünkü ulti basıyor. Fight'ları bitirebiliyor. Şimdi direkt Samira atlarsam da W basıp benim Q'mu engelliyor. Yani gördüğünüz gibi. Zhonya'da ultiye bastım, olmadı ya. Karşı takım bir de şimdi Baron da aldı. Fight'ı verirsek oyun dönmeye başlayabilir. O ne oldu orada öyle ya? Alınmaz ki. Bu falan gelmesin. Bir anda maçı veriyoruz. Çok garip değil mi? Karşı takım inhibitörü de açtı. En azından topu falan almasınlar. Pek demedim ya. Almak istiyorum ama. Tamam, bunu aldık. Kalkan da kazanalım. Büyük ihtimal Zed'i alamayacağım. Hadi Warwick. Hmm, adamın base'i bozulmadı. Çok garip. Warwick'in falan gelmesi lazım. Bu ejder bayağı bir önemli. Şimdi buraya Kayn da gelecek tabi. Çaldırdık mı? Çaldırdık. Sıkıntı yok. Nerede bu? Hemen işte tek diyeyim. Quadra attım galiba şu an. Evet, quadra atmış olduk. Tek Nautilus kaldı. Nautilus neredesin? Penta atabilirim aslında. Geliyorum. Zaten kule falan da yokmuş. Bakalım atabilecek miyim? Aatrox'un yakalaması bayağı zor gibi. Yedim mi stun? Yemedi de. Çok fazla bir hasar almıyor şu anda. Belki çekseydi belki bir şeyler yapardık. Hemen kaçalım, abartmayalım. Yani penta atmak için de satmak istemiyorum şimdi. Acaba adamların dalmasını mı beklesek? Çünkü onların ipleri bayağı güçlü.
Aatrox çıktı. Warwick de öldü. Maç bitti galiba. Neden böyle bir şekilde daldılar ki? Hani Warwick'in dalmaması gerekiyordu bence. Hemen de sur veriyorlar. Kim veriyor? Aatrox veriyor. iki on bir çünkü. Gidip bir anda Samira'yı teklemem lazım. Tabi flash'ım yok. Denesem mi ki? Yoma gidecek mi? Alamadım. Güzel de hesapladım da ölmedi. Şanssızlık diyelim. İki tane inhibitör gitti. En azından oyunu vermedik. Tamam. Zed'i aldık. Buraya vermiş olabiliriz. Ultim gelecek de. Şey ifade etmez ki, canım az şu anda. Acaba zorlasak mı diyeceğim de. Hadi denemeyelim. Serhat'la ikimiz kaldık çünkü. Aatrox'umuz burada yakalandı. Büyük ihtimalle alacaklar yine. Evet, Warwick de önden gitti. Tamamdır, verdik. Topa da T P geldi. Sürekli aynı sahne oluyor. Yani bir Aatrox'u Warwick ölüyor zaten, maç gidiyor. En azından bunu keselim. Hadi üçümüz deneyelim. Almamız lazım bir şekilde. Ölmüyor ki. Warwick ölecek misin? Sonunda ya. Hemen base'e gideyim, bir canı fullleyelim. Karşı takım bence şu an riske girmeyecektir. Hiçbiri gözükmüyor. Kesin barona gittiler. Evet bakın turist bu taraftaydı. Bir görüş sağlayayım, çoktan almışlardır. Evet direkt almışlar. Zaten az çok belli oluyor yani. Acaba birisini yakalar mıyım? Deneyelim. Önüne geçtim. Umarım alabiliriz. Çok tanksın. Samira patlattı beni. Ulti falan da basamadım. Ben orada öldükten sonra bizimkilerin hepsi de öldü. Tek merkezimiz kalacak zaten şimdi. Büyük ihtimalle bitirecekler. Aatrox da öldü. Tek başımayım. Gitti yani, yapacak bir şey yok ya. En azından şunu tekleyeyim. Geriye gidelim. Sağlık olsun diyelim. Hemen bir hasar tablosuna da bakalım. Büyük ihtimalle elli K vurmuşumdur. Evet, elli dört K hasar vurmuşum. Bu maçı kaybetmemiz benim için çok da sorun olmadı. Zaten amacım Ekko'yu size gösterip anlatmaktı. Eğer video hoşunuza gittiyse de alttan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?